Hiçbir bakkalda bu kadar güzel, bu kadar nefis bir kepekli ekmek alamazlar. Merhabalar, Anne İşleri Ev kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyorum ve bugün de sizinle şöyle kepekli unla bir güzel pide yapalım istiyorum. Nasıl olur? Hemen başlayalım. Bakın şöyle bir su bardağı sütümü tenceremde ılıttım. Yoğurma kabıma koyuyorum. Tam bir su bardağı burası. İçerisine şöyle bir paket yaş mayamı eziyorum. Üzerine şöyle tam dolu bir tatlı kaşığı toz şekerim. Maya çalışsın diye şeker konuyor biliyorsunuz. Hızlı etkileşsin diye. Ve şöyle bir iki kaşık tuzumu attım. Şimdi bunu bir güzel karıştırayım. Açılmaya bırakalım. Şimdi bu kabımızda bunu on on beş dakika kadar ben ortalama mayalanmaya bırakacağım. Bunun için içine de iki yemek kaşığı normal beyaz un, şey iki tatlı kaşığı normal beyaz un koyuyorum şöyle. Ve birlikte iyice karıştırayım, ezeceğim ve ağzını kapatacağım. Oda sıcaklığında dediğim gibi on on beş dakika mayalanmaya bırakacağım. Elimde başka iş olduğu için biraz beklettim. Yarım saat, bakın yarım saat az geçti hatta. E, mayam ve sütüm burada, unum, mayam, sütüm kendi kendine mayalandı. Bakın gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şimdi bunu leğenime alacağım ve e, güzelce burada yunuracağım bunu. Şöyle yapmak istiyorum. Şu leğenimi almak istiyorum ki daha rahat geniş yoğurabileyim diye. Hemen şöyle alayım. Bakın burada beş su bardağı unum var. Yine de ölçerek de koyabiliriz. Tam beş su bardağı burası. Ben ölçtüğüm için şöyle koymak istiyorum. Bu marketlerden aldığım paket e, kepekli karışık un. Şöyle biraz ortaya havuz açalım. Ve hazırladığımız karışımımızı, mayamızı dökelim içine. Bu ön mayalama aslında çoğu şeyde çok önemli. İyi kabarmasını istediğimiz her şeyde bunu uygulayabilirsiniz. Ekmek ve pide yaptığımızda özellikle bu ön mayalanmayı mutlaka uygulayın diyorum. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağım ben bunu.
Normalde yağ falan da koyuyorlar ama ben yağ koymayacağım. Yavan bir lezzet olacak. Ve içine oda sıcaklığında biraz su ilave edelim. Ve şu an bir bardağın dörtte biri kadar koydum. Ölçerek, onu da ölçerek koyalım da kafanız karışmasın. Koyduğum şu kadarcık bir şeydi ki parmaklık. Biraz daha koyalım. Kaşığımı da sıyırayım. Tontiş ellerimi devreye sokayım. Şimdi ben unumun hepsini bir koyayım önce. Şöyle alayım. Çünkü bir paket mayaya beş su bardağı un gayet güzel oluyor. Bir su bardağı suyumu da koydum. Ve yedirmeye başlayayım. Yumuşak kıvamlı güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. O yüzden biraz daha kontrollü giderekten suyumu ilave edeceğim. Benim yoğurma makinem olmadığı için bileklere kuvvet yoğuruyorum. Çoğumuzun da yoktur zaten eminim evinde yoğurma makinesi. O yüzden hemen hemen herkes bu şekilde yapacaktır. Hemen şöyle çok az avucuma alıyorum. Bu beyaz un gibi olmuyor aslında esmer un. Kepekli unlar, tam buğday unları beyaz un gibi fosur fosur olmuyor ama bu şekilde yapınca güzel oluyor, göreceksiniz. Bakın iyice yoğurdum. İyi yoğurmak çok önemli. Şöyle elimi ıslataraktan biraz daha çökeceğim. Hamur elime yapışıyor, kalkıyor tepsimden. Dediğim gibi bu beyaz un gibi pamuk gibi durmayacak. Şimdi yoğurduğum hamurumu cam tabağıma alacağım. Şöyle bakın içine döndüre döndüre elimde yapıyorum bunu. Tahtamı şu an koymadığım için böyle yaptım. Şöyle iyice buraya böyle koyuyorum. Şurada kalan hamurlarımı da koyayım üzerine. Şimdi ben bunu kapağını örteceğim. Yine bir yarım saat, bir saat kadar söylerim ben ne kadar durduğunu. İşimiz bitince dinlenmeye bırakıyorum. Mayalansın ve fırına verelim. Hamurumu ortalama kırk beş dakika kadar dinlendirdim. Bakın böyle neredeyse tencereyle bir oldu. Bayağı yumuşak dokulu bir hamurum oldu. Hemen şöyle kepekli unumdan serpiyorum ve elimde iyice bulayıp şöyle hamurumu buraya döküyorum. Çok yumuşak olduğu için kendiliğinden düştü zaten.
Şöyle hafif bir çöküş daha yapacağım ben buna. İkinci bir maya getireceğim çünkü tepsi mayası yapacağım. Şimdi şöyle bir daha unlayayım. Elimi de unluyorum ve burada açıyorum bak. Burada açacağım. Sonra tepsime koyacağım. Rahat açabilmek için burada açıyorum. Tepside de açabilirsiniz. Şimdi şöyle bir yağlı kağıt serdim. Yine de şöyle bir hafif un yapıyorum. Sadece un almasını istedim. O kadar. Geri ben bunu döktüm. Şimdi elimi şöyle unladım. Bakın şöyle kaldırıyorum. Tepsimi getiriyorum. Fazla undan da çırpıyorum ve şöyle hafif uzatarak, bakın şöyle hafif uzatarak tepsime yerleştiriyorum. Tekrar burada bir düzleme yapıyorum. Şöyle eşit oranda inceltmeye çalışıyorum şu anda. Biraz kalın olan yerleri. Şöyle bir tane yumurtanın sarısı, sade sarısı, bir yemek kaşığına yakında sıvı yağ koydum buraya. Zeytinyağı koydum daha doğrusu. Ve şöyle iyice parmağımla çırpıyorum. Elimle yani. Ve bunu şöyle yediriyorum. Bomboz bir pidemiz olmasın diye bunu yapıyorum. Direkt bile verebilirsiniz. Tam bir ekmek kıvamında olur direkt verirseniz. Ama hani bomboz bir pidemiz olmasın diye böyle yapacağım şimdi. Evet, yeterli. Şimdi buna şöyle şekiller vermek istiyorum. Çok hafif. Kabarınca da şekli kaybolsa da önemli değil. Dürümlük çok güzel oluyor. Kabarsın. Gubit gibi arası açık oluyor ya, çok seviyorum öyle ben. Bir de şöyle yukarıdan aşağıya iki çizgi. Yumurtaya batırıyorum elimi. Öyle tekrar yumurtalı elimle dolaşalım. Evet, şimdi bunu tam on dakika, çok değil, tepsi mayası yapıyorum. Fırınımın içine koyup bekletiyorum. Sonra fırınımı açıyorum. yüz seksen derecede. E, fırın ısınırken de mayalanmaya devam edecek ve pişene, kızarana kadar pişecek. Hamurumu on beş dakikadır fırında, tepside dinlendirdim. Ama fırınımı açmadım. Şu anda da fırınımı açıyorum. Ve dediğim gibi hem fırınım ısınacak, ısınırken mayalanma devam edecek. Fosur fosur güzel bir pidemiz olacak. yüz seksen derecede fansız olaraktan açıyorum fırınımı. Şimdi fırınımı açıyorum.
Şöyle bir sıcağı çıksın. Bakın pidem hazır. Mis gibi pidem hazır. Hemen ben bunu artık fırınımı kapatıyorum. Biraz soğuduktan sonra birlikte sunum yapalım. Fırından çıkarttıktan sonra bakın böyle sofra bezim üzerine örttüm ve yumuşamasını sağladım. Çünkü çok kuru olmasın diye. Su falan serpmedim. Sadece bezimi örttüm. Ve böyle güzel mis gibi pidemiz hazır oldu. Bakın altına un serptiğim için çok güzel çıktı. Hemen bunu buradan alıyorum. Şöyle koyalım. Şöyle bir keselim istedim. Hemen. İsterseniz elinizle de bölebilirsiniz. Bu tarifimi deneyen arkadaşlar bir daha evine bakkaldan ekmek falan almayacaklar. Hele kepekli tam buğday ekmeği hiç almayacaklar. Çünkü hiçbir bakkalda bu kadar güzel, bu kadar nefis bir kepekli ekmek alamazlar. Bir de bölüyorum şöyle. Bölmek istedim. Bakın. Mis mis. Gördünüz mü? Nefis, harika. Şöyle arasını yarın. İçine peynir, domates, salatalık, sahurda. O mis olacak vallahi. Evet, bu kadar bugünlük de. Şöyle hemen yapalım ve videomuza son verelim. Yapan yapacak herkesin eline emeğine sağlık diyorum. Evinizin huzuru, bereketi daim olsun. Allah'a emanet olun. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.